Daha değil. Mektup yazdım. Belki okuduysa muşamıştır biraz. İşin mektuba kaldı yani. Ne yapayım? Konuşmuyor benimle. Yüzüme bile bakmıyor. Bak bak kimler geliyor. Ne yüzsüz şeymiş bu çocuk. Hala peşinde. Aman kızım dikkat et. Öyle tatlı dille kandırmasın seni. Anne sana söyledim ya. O iş bitti. Ay hiç akıllanacağı yok bu çocuğun. Yazık. Aman çocuğum aklını başına al ne olur. Anne bitti diyorum ya. Niye <laughs> inanmıyorsun? Niye hala aynı şeyleri söylüyorsun ya? Nalan konuşabilir miyiz biraz? Alp dursana biraz. Ne oldu? Mektubu vermedim yoksa Nalan'a? Yo verdim. Niye konuşmuyor o zaman benimle? Ne bileyim ben belki de affetmemiştir seni. Kerem, benden sana arkadaş tavsiyesi. Nalan'ı unut. Çünkü o seni unutmuş, yapacak bir şey yok. Ben şu badileri aldım. Bir de çorapları aldım. Ne güzel değil mi? <laughs> Ay çok güzel. Bak ben de bunu aldım, çok güzel. Ay. Ben öyle giysi falan anlamam. Altın takacağım Yılmaz'ımın <laughs> oğluna. En doğrusu vallahi hayır abi. Sema ya. Sen de bizim hediyemizi göstersene. Göster de hediye görsünler. <laughs> ah yüzüne söylüyorum Sema. seni bu kocan var ya. Ay çok görgüsüz. Doğru söylüyorsun. <laughs> <Görgüsüz. gülüyor> <laughs> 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 hoş, ah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay nasıl Kim çocuk ediyor? falan. Ne zaman çıkacaklar? <laughs> teker teker sorun kızlar. <laughs> Bebek de Filiz de iyiler. Üç güne oh, kadar ay. çıkıyorlar. <laughs> Başka neydi? Kime benziyor? Ha. Hem Filiz'e hem Yılmaz'a benziyor. Ay. <laughs> ay Öyle tatlı ki minicik burnu var. <laughs> Şuncacık bir şey. Yakında görürsünüz. <laughs> Eve çıksın biraz kendine gelsin. Ondan sonra gidelim dedik. <laughs> İyi düşünmüşsünüz. Merhaba. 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 Ne konuştunuz Kerem'le? Hiç öylesine havadan sudan şeyler işte. At yarışı oynuyor diye mi bıraktın Kerim'i sen kız? Pes aman alan. Kumar değil ya bu. Ne var bir heves etmişse? Ondan değil. At yarışı bahanesi oldu. Yoksa tabii ki kumar değil. Loto'dan falan ne farkı var? Nasıl yani? E annen öyle diyordu. Anneme bakma sen. Yalan söylediği için ayrıldık. Gözümün içine baka baka yalan söyledi Sema ablaya. Herkese merhaba. Hı. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoppa! <laughs> Tebrik, Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Sağ olun. Tebrik ederiz. Kutlarım dayı oldun abi. Sağ ol. Ee tekrar baba olmayı düşünmüyor musun? Valla çok güzel bir duyguymuş babalık be. Kızımın kardeşleri olsun isterim tabi değil mi Elif'ciğim? <laughs> <laughs> Ömer benim çıkmam gerekiyor biliyorsun menajerimle görüşeceğim. Hadi bakalım. Ben de seninle geleyim. Adam pislik biri. Gelip destek olayım sana. Bu işi başımıza ben sardım, ben halletmek istiyorum. Sen hiç muhatap olmasan daha iyi. Tamam, sen bilirsin Feride. Görüşürüz, kolay gelsin. Güle güle. Güle güle. güle, güle. güle, güle. Kızım. Biz de Kızım. Tamam, olur. <laughs> Hadi siz de parka gidin babanla. Gidelim mi? <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim parka. Görüşürüz. Güle <laughs> güle. Güle güle. Eyvallah. <laughs> Oo, nihayet teşrif ettiniz Özlem Hanım. Dün gece neredeydiniz acaba? Oyun oynamıyoruz burada hanımefendi. İş yapıyoruz. Öyle canınız her istediğin de kaytaramazsınız. Sizin yüzünüzden rezil oldum müşterilerime. Sözünüzü bitirdiniz mi? İşi bırakıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Artık çalışmayacağım. Bu işler o kadar kolay değil Özlem Hanım. Elinize kolunuzu sallayıp gidemezsiniz buradan. Sözleşmenin aslı benim elimde. Elbette işi bırakabilirsiniz. Ama 250 bin YTL'lik tazminatı öderseniz. O kadar param olmadığını biliyorsunuz. Yazık. Bu durumda sözleşme hükümlerine uymadığınız için hapis cezası alacaksınız. Sizi bir şartla azat ederim Özlem Hanım. Nedir şartınız? Bu akşam bir parti var. Çok karlı bir iş. Eğer son kez çıkıp dans ederseniz... ...ben de yırtıp atacağım sözleşmeyi. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Ne tür bir parti bu? Özel bir parti işte. Siz işinizi yapın gerisine karışmayın. Ne diyorsunuz? Bilmiyorum düşünmem gerek. En kısa zamanda bekliyorum cevabınızı. Yoksa hapishanede ziyaretinize gelirim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.